Hocam Kazım Güleçyüz abimiz cemaatler maksatta birleşmeli başlıklı bir yazı yazmış. Üstadın ortaya koyduğu İttihat-ı İslam düşüncesinin 21. yüzyılın dünyasının en büyük ihtiyacı olduğunu ve İslam toplumundaki tüm farklı cemaatlerin bu hedefte birleşmesi gerektiğini belirtmiş. Ancak Mehdi'den bahsetmemiş, ehli delaletin dayanışmasından bir şahsı manevi meydana geldiğini, buna karşılık Müslümanların dayanışmasından da bir şahsı manevi meydana gelmesi gerektiğini ve bu şahsı manevinin gücüyle hakkın hakimiyetinin gerçekleştiğini belirtmiş.
Ben yıllar önce Kutlar abi bize yemeğe davet etmiştim. O zaman söylemiştim, abi dedim, bütün Müslümanlar birleşsin. İttihat İslam'ı isteyelim, ona gayret edelim dedim. Biraz zor dedi. Daha önce de birçok kişi girişimde bulundu. Pek netice alınmadı dedi. Sen de girişimde bulunuyorsun ama pek bir şey olmaz. Pek netice alamazsın dedi. Netice alınıyormuş bak.
İnşallah.
Maşallah.
Oluyormuş demek ki. Ben abimin ellerinden öperim Kutlar abi. Koç yiğittir. Ama hakkı söylemede tabii ben öyle biraz rahatım. Kazım Güleçyüz mübarek muhterem bir insan. Allah razı olsun. Çok güzel. Bu sözü söylemiş ama şahsı manevi küfürde bir lider aramaz. Onların lideri şeytandır. Onları birleştirir. İttifak ederler. Müslümanların birleşmesini şeytan önler, küfrün birleşmesini de teşvik eder, kolaylaştırır. Şeytanın bu engellemesi için bir şahsa ihtiyaç vardır. Şahsı manevi birleşmiyor. Yani Kazım Güleçyüz istediği kadar söylesin. Daha önce de Kutlar abi söylemiş. Biz de girişimde bulunduk. Birleşmiyorlar dedi. Olmuyor dedi şahsı manevinin. Demek şahsı manevinin olmuyormuş. Sahibine iltica etmek lazım. Mehdi'ye bağlanmak lazım.
İnşallah.
Yok biz kabul etmiyoruz derlerse bu konu uzar. Ne kadar uzar?
Evet.
Bir 6-7 sene uzar. Sonunda kader yine olacak.
İnşallah.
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 İnşallah. Onlar direnecekler. Şahsı manevi din direnecekler. Biz de Mehdi diye sürekli anlatacağız. Sonunda Mehdiyet galip gelecek.
İnşallah.
Şahsı manevinin olsa 40 yıldan 50 yıldan beri ağabeylerimiz uğraşıyorlar, gayret ediyorlar. Bilakis paramparça oldu. Yeni Asya'da bir bütünlük vardı. Yeni Asya'da parçalandı. Defalarca parçalandılar. Kendi içinde yeniden parçalara ayrıldılar. Ve hizmet durdu adeta, zayıfladı. Gücü çok azaldı. Yani oluyor ama bana göre durma.
Çünkü Bediüzzaman'ın sözünü dinlemiyorlar. Peygamberimizin sözünü dinlemiyorlar. Peygamberimize güvenmiyorlar. Bediüzzaman'a güvenmiyorlar. Bediüzzaman diyor, ben de 100 yıl sonra Mehdi gelecek diyor. Tevil edilecek gibi değil ki. 1400'de gelecek diyor. Birinci vazifesi diyor, Darwinizm, materyalizme karşı mücadele edecek diyor. İman hakikatten anlatacak, iman hakikatten anlatan kitapları yazacak diyor. Birinci vazifesi budur diyor. İlk çıktığı vakit kendisi dahi kendisini bilmez, imanın nuruyla tanınır diyor. Benim zamanımda Mehdi'nin gelmesi mümkün değil diyor. Yani hayatın dairesi dar diyor. Ta hayatın geniş dairesinde Mehdi gelir diyor. Yani işte televizyondan oldu, radyonun, iletişim araçlarının güçlü olduğu bir dönemde gelecektir diyor. Ben de mezarda olacağım, mezarda seyredeceğim diyor. Yok diyorlar, Bediüzzaman tevazusundan söyledi. Peygamber? Peygamber de öylesine söylemiştir diyor, haşa. Peki kim bilir bunu? Benim abim bilir diyor. Nereden biliyor? Delili var mı? Yok. Mantık, mantıken. Mantıken öyle olması gerekir diyor. Kardeşim din mantıktan olur mu? Sen Mehdi'yi hiçe sayarsan, İsa Aleyhisselam'ın inişini hiçe sayarsan Allah sana İttihat-ı İslam'ı nasip etmez, etmiyor da. Değil mi?
Evet hocam.
Ama bütün bunlara rağmen, bu dirence rağmen Mehdiyet sonunda kendini gösterecektir. Çünkü anlayacaklar şahs-ı maneviciler. Şahs-ı manevinin bir yere varılamayacağını görecekler. 40 yıldan, 50 yıldan beri milim santim ileri gidemediler. Şahs-ı manevide Allah yol vermiyor. Çünkü şahs-ı manevi değil, Peygamberimiz böyle bir Mehdi'den bahsetmiyor. Şahıs olan Mehdi'den bahsediyor. Bediüzzaman da şahıs olan bir Mehdi'den bahsediyor. Bediüzzaman da Peygamberimizi de tekzip eden bir açıklama oldu mu Allah bütün yolları kapatıyor. Bir bereketsizlik, uğursuzluk etrafı sarıyor.
Evet hocam.
Kazım Güleçyüz iyi. Bu aşaması mesela Dabbetül Arz'ı fark ettiler bir kısmı.
Evet.
Duman zuhurunu anlattık anlattık yaklaşık yıllardan beri, 10 yıldan beri özellikle yoğunlaştırdık. Son 2-3 yıldan beri yoğunlaştırdık. Nihayet onu da kabul ettiler. Duman zuhuru. Çernobil'dir, işte Japonya'da olan olaydır. Efendim İrlanda'da olan olay. Yani gökyüzünü o devirde çeşitli yerlerden dumanların saracağı ve insanların bu dumandan rahatsız olacağı. Olay bu. Daha önce tarihte olmuş mu? Dünya tarihinde böyle bir nükleer duman hiç dünyayı sarmamış. İlk defa dünyayı bir nükleer duman sardı. Ahir zamanda ve Mehdi devrinde. Bunun farkına varmışlar. Kabul ediyorlar. Güzel. Allah razı olsun. Şimdi Mehdi'yi kabul edince seni kabul etmiş anlamına gelir diyor. Uslup olarak. Ya kardeşim nereden çıkartıyorsun bunu? Nereden çıkarıyorsun?
Ben defalarca yemin ettim. Benim böyle bir iddiam yok dedim.
Evet hocam.
Ya sen Mehdi'yi ara, Allah seni karşına çıkarır. Sen bana niye kafanı takıyorsun? Yani kilitlendi bana birçoğunun kafası. Sen beni kenara bırak. Sen ara, Allah sana Mehdi'yi gösterecek. Yani Allah'ın vaadinde dönme olmuyor. Allah vaadinden dönmez diyor. Allah sizi kandırmadı. Allah size doğru söyledi. Allah kullarına yalan söylemez. Doğru söyler. Güvenin Allah'a siz. Arayın, bulacaksınız siz Mehdi'yi. Gard almış vaziyettesiniz. Yani anti Mehdi bir hareket gelişmiş durumda. Mehdi'yi reddedenler baş tacı ediliyor. Mehdi'yi savunanlar adeta aforoz ediliyor bazı yerlerde. Bu Mehdiyet'in bir alametidir zaten. Peygamberin hadiste belirttiği, sallallahu aleyhi ve sellem bildirdiği bir olaydır. Ama bu da kader işte. Bunun da olması gerekiyor. Eğer kabul etmiş olsa Mehdiyet erken gelişir. Halbuki Bediüzzaman öyle demiyor. Hadislerden de bunu çıkaramıyoruz. Mehdiyet'in 40 yıllık çileli bir devri var, zorlu bir devri var. O dolduktan sonra Mehdi'yi kabul edecekler. Şimdi birer birer gerçekleri görmeye başladılar. Bir süre sonra hepsi hakkı kabul edecektir inşallah.
İnşallah hocam.